Saçma sapan reklam ajanslarına para akıtmaktan vazgeçin. Bu sadece bir reklam değil. Ve biz de sandığından daha yakınız. Çekim, kurgu, montaj, doğru saat, doğru ekipman gerçekten büyük bir girdap. Farkındayız. Ve sizin bunları araştırmanıza gerek yok. Çünkü biz sizler için 10 yıldır araştırıyoruz. İşletmen sosyal medyada görünür değil, biliyoruz. İçerik üretecek vaktin yok, onun da farkındayız. E peki ne yapacağız? İşletmenize ve size sadece takipçi değil, potansiyel müşteri kazandıran stratejiler uyguluyoruz. Yani hikaye yaratıyoruz. Dijital dünyanın kapısını sizler için açıyoruz. Markanıza en uygun orijinal içeriklerle hem sosyal medyada hem arama motorlarında sizleri görünür hale getiriyoruz.
作为少数功能性使用人工智能工具的机构之一，我们提供
End-to-end AI çözümlerini hizmetinize sunuyoruz.
Ben bunları kendim yapmak istiyorum. Seni de düşündük.
Şahsına, firmana ve personeline doğru sosyal medya kullanımını, içerik üretimini, rakip analizini, çekimini, kurgusunu, montajını çok kısa bir süre içerisinde öğretiyoruz. İşletmeni ve kendini bir adım ileriye taşıyıp kendi hikayeni yaratmak istiyorsan bizlere Instagram DM yoluyla ulaşabilirsin. Bir tık uzağındayız. Unutmayın, zirve tek kişiliktir ama biz sizinle paylaşmaya hazırız. Haydi bize katıl.